Bittik. Mahvolduk. Mahvolduk, her şey bitti. Her şey bitti.
Dur bir dakika, panik yapma, bir dakika dur düşünüyorum.
Ya ne düşünüyorsun? Tünel mi kazacaksın? Okula nasıl gireceğiz? Gideyim, gideyim babama yalvarayım.
Kızım saçmalama. Burada böyle bekleyen adam senin yardımını kabul eder mi? Ha? Gittiğin gibi alır koyar bir yere.
Bir daha seni göremeyeceğim.
Şimdi bu okulun bahçesine velileri sokmuyorlar mı yani?
Duvardan mı atlayacağız?
Yok, duvara yaklaşamayız da.
Ne yapacağız Ateş? Ne yapacağız?
Gel.
Nereye?
Gel gel.
Ateş ne yapacağız diyorum ya?
Kızım burası Bodrum, Bodrum. Çare tükenmez hadi.
Beş dakika kaldı. Artık çok geç. Artık Alara'nın Türkiye'de okuma şansı kalmadı.
Uzay, sen de benim bir evladım oldun artık.
Sağ olun Cahit amca.
Bu ne ya?
Alara?
Alara mı?
Beyefendi giremezsiniz.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Ya kardeşim aç şu kapıyı. Açamayız beyefendi.
Ne kadar kaldı ya?
Az kaldı Cahit amca.
Bakalım bu defa nereye kaçacaklar?
Ah, Aslı, Alara çıkıyor mu?
Ne bileyim ben ya, kahyası mıyım?
Ya dışarıdakiler içeri girmeden bizim çıkıp gitmemiz lazım.
Sağ ol Ateş, benim de sınavım çok iyi geçti.
Ha, harbiden nasıl geçti lan?
Hadi Ateş, sarışına bak sen.
Aç çabuk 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 çabuk.
Cahit amca tamam dur, bir yere kaçamazlar zaten.
Nasıl geçti?
Of bilmiyorum. İyiydi galiba. Seninki nasıldı?
Bilmiyorum ya. Kendim veremedim peki. Aklım sendeydi işte. Hadi.
Nereye?
Alara! Çekil be kızım, çık şuradan. Kaçın bakalım, kaçın. Daha ne kadar kaçacaksınız?
Oğlun kızımın peşini bırakacak.
Yoksa
Yoksa Cahit'i tutmam bundan sonra.
sen bizi tehdit mi ediyorsun şu anda?
Artık eski Yıldız değilsin sen. Bunu bil, ona göre davran.
Alara!
Cahit. Cahit sakin ol. Tamam, sonra evde konuşursunuz.
Sen kimsin lan? Ne sanıyorsun lan kendini? Ha? Ne sanıyorsun?
Cahit! Çocuklar sınavdan çıktılar, yoruldular yeteri kadar. Hadi bir an önce gidin de Alara da dinlensin.
Bu yaptığının hesabını verecek.
Kimse hiçbir şeyi tek başına yapmadı. Kocaman insanlar onlar. Hadi.
Eğer kızım oradan düşseydi hiçbirinizi yaşatmazdım.
Kızına istemediği şeyleri yaptırırken düşünecektim bunları. Gençlere bu kadar baskı yapılır mı? Yazık günah değil mi ya?
Senden mi öğreneceğim kızıma nasıl davranacağımı?
Benden öğrenmeyeceksen senin başına gelenlerden öğreneceksin. Azıcık makul ol.
Bravo anne. Artık Akaslan ailesi sana minnettar. Sağ ol.
Doğrusu buydu yavrum.
Bu yaptığını hiçbir zaman affetmeyeceğim ben.
Bir gün teşekkür edeceksin ama.
O bir gün bir türlü gelmedi anne, bir türlü.
Gelir yavrum. Gelir.
Ya yeter ya, yeter. Lan bir dünyayı atlatıyorum, kendi anne babamı tosluyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.